Gidiyorum işte ben bu şehirden, bu son gece, son gece. Beni soranlara selam söyleyin, sizi özleyeceğim.
Gidiyorum işte, bu son gecem ve sonbahar bekleyişim. Artık senin içinde atsın yokluğumun yarınları. Sana da olsun güneşin en aydınlıkları. Sen kendince yaşa bensiz hayatını. Ben örterim üstüme karanlıkları. Gölgeme saklarım yıldızları, değmesin tenine. Senin de bana son bakışın olsun. Bozma tadını, asma yüzünü, gülüşlerin düşsün içime. Gamzelerini kazıt beynime, yitir bende umutlarını. Kayboluşlara sal hayallerini, beni unutma. Gidiyorum işte. Bu son gözlerine bakıp son içten sarılışım. Ömürlük niyetine kalbime sığdırışım. Sana değil sitemim, kaderime dair boyun eğmişim. Bu şehirde emanetim olsun sana. Her ayın doğuşunda ve her gecenin kurak ayazında sana sarılışımı hatırla. Düşerse ellerine kağıt kalem, adımı işle bir iki satıra. Şiir olup yazılayım yüreğine. Bu da benden sana son hatıra. Hoşça kal devasız yaram. Hoşça kal kabulsüz duam. Seni özleyeceğim.
Gidiyorum işte ben bu şehirden, bu son gece, son gece.
Özleyeceğim. Hoşça kal sevdam.
Beni soranlara selam söyleyin, sizi özleyeceğim. Gidiyorum işte ben bu şehirden, bu son gece, son gece. Beni soranlara selam söyleyin, sizi özleyeceğim.